Herkese selamlar sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Efsane mi efsane, şurada Joker Spin gelmiş arkadaşlar. Soytarı çarkı diyebildiğimiz gibi 1 Nisan'a özel bir çark gelmiş. Şimdi burada güzel olan bir şey var mı? Bakıyorum abi, bence hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Kıyafet olsun, motor olsun, mor severim. O yüzden mor. Bunlar da mor böyle. Bayağı bir güzel bir 1 Nisan özel güzel kıyafetler gelmiş arkadaşlar. Bence eğlenceli bir karakter ve bir o kadar da güzel. Şimdi buraya tıkladığımız zaman burada arkadaşlar alabildiğimiz farklı ödüller de var. Burada tabii ki Joker'in farklı bir soytarının farklı bir yüzü var. Farklı bir kıyafeti var. Farklı bir tavası var. Ve bir tane de şu var arkadaşlar. M16A4 var. Bu M16A4 nasıl bir şey? Çok eskiden vardı zaten. Ben almamıştım o zamanlar arkadaşlar. Ben de M16A4'ün şu var arkadaşlar ve bu bende fulllemediğim bir şey. Ben bunu fulllememiştim. Çünkü hoşuma gitmemişti, gereksiz diye. Şimdi M16A4 alınıp şey lootlanır mı acaba? Yani fullenir mi, lootlanır mı, ne alaka ya? Bu arkadaşlar silah bu. Yani bence kuru kafa mezarcı misali böyle. Bence bu fullenir ya. M16A4 bu hani mezarlıkla alakalı şey, biz de mezarcıyız. Bunu alıp fullleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir önceki videomuzda zaten almıştık. Materyali toplamıştık. Bu arada bu videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Günün ilkiyle başlayacağım. Bir tane basıp hiçbir şey çıkmaması. Daha sonrasında bir beşli basalım. Şu an bizi izleyen arkadaşların şansına. Bakalım bize ne verecek. Umarım güzel bir şey çıkar. Yani boş geçsin istemiyorum. Dolu dolu geçsin istiyorum. Aga be, yani bir şey çıksaydı ilk onluğumuzda yani mutlu olabilirdik. Bu da videomuza like atmış kardeşlerim için olsun. Yani ben şanssızlığım hala devam ediyor gibi hissediyorum. 55.000 UC'm var. Yani fullleyeceğimiz garanti, %110 alacağımız da garanti bir şey ama ne kadar uzun sürerse bizim için o kadar sıkıntı arkadaşlar. Buradan bir şeyler daha alabiliyormuşuz. Dur şunları alalım. Ödüllere bakalım. Değişik bir molotof. Bu geç, bunu geç. Bunlar da işe yarayacak şeyler aslında. Aldıkça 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 daha da yüksek oluyor ve yükseldikçe buradan biz de ödüllerimizi rahatça alabiliyoruz. Yani gönül istiyor ki burada bir tane kıyafet var. Şu kıyafet çıksın. Ya bedavaya onu almak istiyorum ya. Bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada destek verip izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Gün geçmiyor ki abone sayımız 3 milyon olmasın. Olmuyor. Ama yavaş yavaş olacaktır. Son bir böyle 320 bin abone falan kaldı. 320 bin abone sonra 3 milyon da olacağız. Sonra bir 4 milyon heyecanı başlayacak. Bakalım kaç milyonlara kadar göreceğiz. Bunu bir animasyonu geçtirerek basmak istiyorum. Çünkü böyle daha çok şans getirdiğine inanıyorum. Ama olmadı. Tekrardan bir tane basalım.
Bir tane de onlu basalım. Bir tane daha onlu. Tamam. Soytarı Prenses motosikletimizi aldık arkadaşlar. Bir tane bir şey aldık en azından. Şimdi tekrar motosiklet çıktığı zaman arkadaşlar ne oluyor? Bana onun yerine o kadar şu şeyden veriyor. Adını siz söyleyin adını. Neydi bunun adı? Şanslı paradan veriyor arkadaşlar. Yani bu şanslı para ne kadar çok olursa bizim için o kadar iyi. Tekrar basalım. Bir tane daha. Yani ben şanssızım bu konuda ya. Bir tık şanssızlık abidesi yaşıyorum ya. Ben burada ne almam gerekiyor? Bu arada bu kıyafet de çok güzel ya. Devam edelim abi. Ya en son yemin edeceğim ya. Hani kasa açmamaya yemin edeceğim ya. Yani hiçbir şey çıkmaması benim şanssızlığım. Ah! Ha, çıktı. Allah sevindim ya. İlk defa bir şey çıktı da sevindim. O kadar umutsuz bastım ki. Soytarı Prens setini aldık. Bak çok sevindim ya. Direkt sevindim. Videoya like atın kanka. Bak, bu videoya çok like gelsin. İlk defa bir şey çıkarttık. Emeğimizle aldık. Normalde zorlaya zorlaya alıyorduk. Aa! Bir tane daha çıktı lan, bu ne? Yok artık ya, şakadır bu. Oğlum bak PUBG Mobile bana oyun yapma ha. Şşş. Bak böyle şeylere biz alışık değiliz. Bak onun yerine bana şimdi para verecek. Böyle 150-200 para verirse mükemmel derecede güzel olur. Acaba kaç para verecek bana onun yerine? Bana, ben onu parçalayınca mı veriyor acaba? Bakacağım şimdi. Bunu parçala diyelim. Aga be! Vermiyor. Ya gümüş parçacığı veriyor ya. Bu hiçbir şey yaramadı ya. Keşke hediye falan gönderirse bu da. Şanssızlık ya. Evet arkadaşlar, yani şimdi bu şanslıyız ama ben bunun yerine şey verir dedim ya. Neydi onun adı? Bu parçacıktan verir. Biz de oradan alırız satın falan diye düşünmüştüm. Neyse devam edelim. Şanslıyız. Şansımız devam ediyorken basmaya devam edelim. Eski şansımız geri döndü galiba. En son video attık ya şanssızız falan diye. Onu gören PUBG Mobile bize destek çıkıyor herhalde artık. Bir tane de o surat çıksın ya. Surat var ya. Oğlum orada çanta manta da var ha. Çanta falan da var. Onlar da çıkabilir. Ya şu çıksın. 100 veya çanta artık. Surat ve çanta. Bekliyoruz. Suratı ver ya. Surat da güzel kanka şimdi. Hakkını yiyemem. Eğlenceli tiplemeler. Animasyonu geç dedim. Çıkartamadık. Ne kadar oldu bizde? 325 tane oldu arkadaşlar. Bize 600 tane lazım bunu alabilmemiz için. Daha epey yolumuz var arkadaşlar. Bu arada ben bu Soytarı Prenses setini daha çok sevmiştim bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Hızlı hızlı animasyonu geç diyerek basacağım arkadaşlar. Artık zaten şansımız yükseldiği için bu bastığımda bak tekli basacağım. Bu bastığımda evet Soytarı Prenses süslemesini aldık arkadaşlar. Bu bastığımda da güzel bir şey çıkacağına inanıyorum artık. Hadi bakayım. Ha, böyle basmayacağım. Bu daha iyiymiş ya. Böyle basınca daha çok iyi çıkıyor.
Şimdi bastım şöyle bir. Yine çıkmadı. Animasyonu geç diyerekten bassak. Daha oğlum M24'ü fullleyeceğiz. Oha! Çanta da çıktı. Çok iyi oldu bu. Çok iyi. O bir şey diyeceğim. Bir tık şansımız yükseldi gibi ha. İşi öğrendim bak. Ben bir tane animasyonu geçsiz yapıyorum böyle. Bunu yapıyoruz. Ondan sonra tam burada animasyonu geç diyoruz. Daha sonrasında tamam diyoruz. Animasyonu geç, bunu satın al. Buradan basıyoruz. Hop çıkıyor bir şey. Olmadı. Ama 600 tane yaptık arkadaşlar. Bu 600 taneden ne almalıyız? Tabii ki de bunu almalıyız. Bunu alalım arkadaşlar. Bunu aldık mı? Aldık. İşimize yarayacak olan şeyler bunlardı. Ama ben şu yüz ifadelerinden de çıkartmak istiyorum. Birkaç tane ondan da basacağım. Belki çıkar diye. Ya çok zorlamaya gerek yok. Belli oldu. Çıkmayacak. Çıkmayacak. Çıkmayı Neyse şunu yüzleyelim bari. Oradan satın alırız. Çünkü çok UC'miz gidiyor. Hızlı hızlı bitiyor. 123 tane. 123 taneye 100 tane bundan alabiliyoruz. 300 tane de bundan alabiliyoruz. Ben biraz daha basacağım ya. O kıyafet o surat çıkacak gibi hissediyorum ya. Hissediyorum dedim ama. Soytarı Prens maskesini de aldık arkadaşlar. Tamam, buradan her şeyimizi aldığımıza göre şimdi şu yüzü de alacağım. Tavayı mı alsam onu mu? Ya kesinlikle bunu alacağım ya. Tamam, bunu alacağım arkadaşlar. Soytarı Prenses maskesini de aldık. Tamam, şimdi buraya atölyeye gelip laboratuvara basalım. Buradan da sevdiğimiz M16A4 artık bizde var. Tabii ki de bunu fullleyip kendimize verelim abi. Hemen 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 hemen. Hak ettik canım, hak ettik. Bu sefer hak ettik. Çok hızlı bir şekilde fulluyoruz arkadaşlar. Vurma efekti. Aa, vurma efekti de varmış lan bunda. Nasıl lan? Hasar verdiğimiz zaman böyle olacak. Aa, çok iyi. Ah, materyalimiz yetmeyecek burada galiba. Bunda bastık. Son yağma sandığı. Bunu da fullleyeceğim arkadaşlar. Sonuçta YouTube tarafında başlığına fullledik yazıyorsak abi onu fulllemek zorundayız. Çökertme. Bir şey diyeceğim. Böyle gidecek gibi oldu. Çökertme sandım. Çok farklı bir şey çıktı lan. 44 tane var aslında bundan. 44 tane ne alınır ki? Aslında çok da bir şey alınmıyor. O yüzden ben onun yerine bunu alayım. Tamam, bunu aldık. Buradan birazcık materyal kasmamız lazım arkadaşlar. Materyali de nereden kasacağız? Tabii ki de öldüren M24'ten. Buradan basacağız abi. Hızlı hızlı kasacağız. Bize kaç tane lazımdı? 7 tane. Bunu geç. Bunu geç. Abi bu ne lan? Her bir şey çıkıyor ha. Bugün bir Tavata çıktı. Allah Allah. Oyun bize bir torpili geçiyor gibi. 2.
Valla şanslıyız ha. Den, darararan, den. Abi 2'de kaldı ama böyle olmaz. Ne yapıyorsun lan? 2 tane çıktı. Şöyle 3, şöyle 4. 4 tane çıkardık. Şöyle 5. Şöyle 5 dedim, kaldım kanka. 5. Kanka 7 yapmam lazım. 6 7. Ne güzel çıkartıyorsun değil mi? Bir tane de buradan alırım, 8. 8.
O neymiş?
Nasıl kanka? İyi mi bu, sevdin mi? Kanka şeyi işte M16A4 dedin ya sen, güzel dedin. Bak, bu vardı bende. Buraya kadar. Ben şunu çıkardım. Nerede o?
Sana
Buraya kadar getirdim. Bunda vurma efekti de varmış. Biliyor muydun sen?
M4'ten sonraki bir tek.
Valla.
Tabii.
Vurma efekti varmış. Ben bunu buna çekiyorum şimdi. Bence kesinlikle çok güzel. Bundan sonra M16A4 ile gezeceğiz herhalde kanka.
<laughs>
Değil mi? Bir tık öyle oldu. Baya güzel kanka.
Diğer seti açtım.
Diğer set? Joker'i mi?
Envanter var.
Joker'i açtım kanka. Joker'den de hepsi çıktı. Ama kıyafetlere gidip bunu almadım bir tek. Yani ya kıyafeti alacaktım ya bunu. M16A4'ü. M16A4'ü aldım. Mantıken.
Ötekini çık.
Bunu çıkardım, bunu çıkardım. Bunu da şeyle aldım. Joker parasıyla. Yani şu an aldım. Bir tek bu kaldı. Ona da gerek yok bence. Bence kesinlikle yeterli. Elime bir takacağım. Nasıl gözüktüğünü merak ettim ben de. Şunu değiştireyim. Üzerime siyah kıyafetimi de giyeyim. Böyle oldu kanka işte. Joker seti beni çok tatmin etmedi ya. Değil mi? Farklı. Bayağı bir farklı. Yani benim tarzım değil çok. Maça şuna bak. Böyle bir şey. Böyle mi takılayım? Ben böyle takılayım o zaman birazcık. Ama o zaman beni yumruklarlar. Beni almaya çalışırlar. Beni vurdukları zaman gelip toprağımı kazıp üzerimdeki kıyafetleri çıkartırlar kanka.
Ne kadar adam.
Ya bu tiple gezelim biraz arkadaşlar. Bu arada YouTube'dan bizi izleyip like atmış, videomuza destek olmuş, kanalımıza destek olup abone olan herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Aldık. Fullledik mi? Fullledik. Gayet güzeldi. Yani diğer maçlarımda, videolarımda görürsünüz. Gerekirse M16A4 challenge falan yaparız. Ne bileyim ben, değişik maçlar yaparız. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Güzel bir kasa. Değişik bir kasa. Ben şeyi çok bekledim ama yine. Maskara tarzı bir şeyin. Çok güzel ama maskara ya. 1 Nisan'da geliyordu hep.
Maskara buz diyarı gelmez.
Bak bende mesela bir sürü şey oldu biliyor musun? Bedava burada kasa. 1500 tane diyor. Kaç? 150 tane oluyor değil mi?
Sen oğlum M4
150 tane. Bunun için ekstra bir video yapacağım. 150 tane.
Peko'dakilerden yok mu?
Nelerden? Diğerlerini kullanmışım ben.
Premium.
314 tane.
330
Hani bu bile klasik ha. Bedava bir sürü açacağım.
400-500 tane sandık aç.
Aynen aynen. Arkadaşlar güzel bir kasa açılım videosuydu. Bence şansımız bir tık geri dönmüş. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Böyle kasa videoları gelsin istiyorsanız bol bol like atın arkadaşlar. Çünkü like sayısına göre önem veriyorum. Bayağıdır da kasa videosu atmıyorum fark ettiyseniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay kankam. Görüşürüz.